Hepinize selam dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Sametcs kardeşimin yanına Eskişehir'e gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi otogardayız şu anda. İneceğiz ve gideceğiz. Kalabalık bir program var. Kısa bir vakit içerisinde. Bakalım başımıza neler gelecek. Geçen gece annem Sametcs kardeşime şöyle bir erzak kolisi hazırlamış. Kendisi bekar evinde yaşıyor. İşte onun da canı çeker anne yemeği, anne yapımı, poğaça, kek falan filan diye yaptım dedi. Valla düşünceli bir kadın. İyi ki var. <laughs> Annemi çok seviyorum. Sonra görüşürüz. Evet dostlar, şu an saat 9. Bursa'ya gelmiş bulunmaktayız. Yolculuğun ilk başında bizi servisle aldılar ve servisle Sabiha Gökçen Havalimanı'na kadar götürdüler. Serviste biraz İstanbul çıkışına doğru götümüz başımız ağrıdı ama otobüse atmış bulunduk kendimizi. Vallahi otobüs yolculuğunu özlemişim ya. Gerçekten ağzının tadını bilen gurmeler otobüs yolculuğunun ne kadar zevkli olduğunu bilirler. Vallahi bırakamadığım bir zevkim bu benim ya. Bayılıyorum. Dostlar, normalde 11'de varmamız gerekiyordu. Şu an saat 11 ve hala Eskişehir'e 50 dakika falan var. Biraz geç kaldılar. Bir de muavin yok otobüste. O yüzden hiç servis falan olmadı. Ben de bunları aldım karnımı doyurmak için. Bunu da yedim hatta açlıktan. <clears throat> Video çekmeye bile fırsat olmadan direkt yedim. 50 dakika sonra Eskişehir'de görüşürüz. Evet dostlar, şu anda Eskişehir'deyiz. Bu arada yastığım nasıl? Harika. Şimdi video kaydını durduracağım. Arka kamera açacağım. Samet'in gelişine bakalım bir nasıl geliyormuş. Güvenlik abla buradayım. <laughs> Aga gel sarılayım ama.
Açıklayayım bro. I mean on YouTube bro. Kamerayı nasıl sarılıyoruz oğlum bu kadar.
First person oğlum.
Kapat da gerçeğini yapalım ama.
<laughs> Bak erzak getirdim sana.
Hayır, oğlum yastık çözdük dedim ya, getirdi yastığa bak.
Ne zaman çözdün amına koyayım?
Oğlum dün yazdım ya sana, teyzem şansına yastık yollamış.
Oğlum sen bayağı yakışıklı olmuşsun ha.
Dün teyzem sana yastık yollamış.
Taliplerini bekliyor musun?
What you climb on bro?
<laughs> Ee?
Ne? What you saying bro?
Ya oğlum sen her seferinde açık live'ını mı yapacaksın amına koyayım?
Seni görünce aklıma o geldi ama. Elleşme. Oğlum ben de elleyebiliyorum.
<laughs>
Kanka düşersek sıkıntı büyük ama.
Ya ne olacak oğlum, en kötü.
İnşallah bu videoyu patronlarım görmez. <laughs> Bir şey yapmıyoruz ki.
Aga kaldırsana.
30'da gidiyorum. <laughs> Bak ibreyi göster. 30'da gidiyorum oğlum, ne yapıyorum yani bak.
Bir şey yapmıyoruz patron abi.
Bir şey yapmıyoruz yani daha. Bunun bir ötesi geri geri gitmek zaten.
Şimdi biz bu motorun aynısından mı alacağız?
Hayır, en tork versiyonunu.
Kırmızı mı mavi mi?
Kırmızı. En büyük Türkiye!
Vay!
Yapma hiç. Oğlum kameraya da çıkmıyor. <laughs> Kırmayı var. Boşu boşuna silme bari. Lan! Amca. Sen ha?
Özel aranıyormuş gibi hissettiriyorum.
Tamam.
Oğlum yani gösterdiğimiz kapıyı gösterdin zaten.
Oğlum karanlık gözüküyor.
Bilmiyorum bunlara göre. Bana koydu oğlum, siyah poşet içinde ne var bilmiyorum.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده.
Oğlum buzdolabı niye burada? Oğlum sen buradan mı yürüyorsun odaya? Işık aç oğlum.
Kanka o benzer giremez işte. Ne çıkacak bu kadar? Yani Özgü abla bize ne yapmış olabilir en fazla? Efe hiç sesini çıkar, ne çıkacak içinden? Suikast kasa MT5 anahtarı mı çıkacak? <laughs> Özgü abla.
Hayda.
Efe burayı sen çektireceksin. Onu sikeyim. Bu iyi. Bu ne? Bundan kesin dolma çıkar. Moruk dondurma yollamaz herhalde. <laughs> Oğlum Özgü abla. Aman Allah. Oğlum bunları o da arkadaşımızdan saklayalım lan. Ne turş? Gül reçeli mi bu? Kayısı mı? Bal lan bu. <laughs> Oo! <laughs> Babacığım. Bu ne? Menemen yenir. Ben gideceğimiz için. Zeytinyağı mı bu? Yo, pekmez koymuş.
Kanka senin boğazına ne iyi gelecekse hepsinden koydu. Hepsi orijinal amına koyayım. Kahveleri attı içine biz içmiyoruz diye. <laughs> Yalandan kanka.
Çay bile var. Yenir. O kekler birazdan bitecek bu arada.
Olmaz ona. Kapalı kutuya koy, bir şey olmaz. Sen aç, aç değilim diyor kanka. Başladın keke amına.
Oğlum ev yapımı kek.
Ben başladım muma.
Oğlum
<laughs> Hasan hala durmuş orada.
Başladı vurma. Allah Hasan durur şortla.
Oğlum ev yapımı kek bulmuşum. Ben 7 yıldır dışarıda yaşıyorum. <laughs> Bulmuşken gömeceğim mi? Bak hayatta kalmanın ilk kuralı ne biliyor musun? Güzel bir şey bulursan gömeceksin. Gömdün gömdün bir daha gömemeyebilirsin.
Kanka annem şey.
Abla ellerine sağlık. Abla bunu <laughs> öyle kapattın.
Ya ver amına koyayım.
Kaslı erkeği izleyin şimdi. Oh.
Nasıl götüm kalktı biliyor musun? Nasıl götüm kalktı biliyor musun?
Çiçek balı.
Yok lan deli bal gibi.
Yo, çiçek balı. Kardeşim, bu da benim sana hediyem.
Vay. Teşekkür. Hiç gerek yoktu ya.
Evet.
<laughs> Al o zaman amına kodum.
<laughs>
Şuraya bak kanka amına koyayım. Şunu veriyorsun. <laughs> Hayır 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 hayır.
Adamı da dayanamıyorum.
<laughs>
Dur! Aman
Donumu da vereceğim.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Abi çok bağımsız şeyler. Hop hop. Bak bak bak, adam kalite kokuyor. Kalite kalite. Senin videoda aklımda kalan tek şey bu kadar samimi olmadık. <laughs> Niye çekiyorsun o zaman pezevenk diyen var mıydı dostlar? Benimle aynı fikirde olan var mıydı? <laughs> Niye tuvalette video çekiyorsun o zaman?
Kanka orada devamını niye koymadım biliyor musun?
Koymadım Koymadım zaten.
Şarr diye ses
Tuvalete girmişsin, fermuar indirme sesine kadar var.
Kanka
Bu kadar samimi olmadık yazıyorsun. Olmuş o zaman.
Kanka orada çünkü şey muhabbeti anlatmaya devam ediyorum ya. Şöyle olacak böyle olacak diye anlatmaya devam ediyorum. Sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde
Sen benim
Bu saatte olmaz orospu çocuğu!
kanayan bir yarasın. Sevdanla yetinmedim, kalbimde mabet yaptım.
sevdanla yetinmedim, kalbimde mabet yaptım. Çekip gittiğin o gün canımdan canımı aldı.
Çekip gittiğin o gün canımdan canımı aldın. Sevgi. Hep birlikte.
Sevgilim.
Allah belanı versin. Siktir git ama. Orada gerilim ama.
Siktir git cehenneme. <laughs> Ya bir insan...
Bakacak şişmansın.
Aga.
Siktir git cehenneme.
Siktir git cehenneme. Kanka şu benim favorim. Vurdun ya beni, ben dönersem.
Uzun gecelerde ben Macintosh.
Sigara paketini versene.
Arabanın rengi kir, arabamın krom yok. Burası güzel. Benim adım Hip dedi, istedim hip hop. Kucağımda hop dedi, sigaramı yak. Saklanıcı yok dedi, kahverengi at. Dört nala koştur manitayı kap.
Yo. Yo.
Ulan
Mike'ı veriyorum şimdi Samet'e. Yapacak bir bize free'ye.
bana ezber diyorsun, sen 2 saat gelmedin.
Bir an burada 7 yıllık agayı sattın ha. Hadi aga yap bir şeyler ya.
Keşke satsam amına koyayım.
Yapsana lan. Bir free yap amına koyayım. Akapella yazmadan bir free yap amına koyayım. Hadi.
Kanka çıkmaz ya.
Çıkar.
Vallahi oğlum çok farklı kulvarlardayız.
Bak girecek şimdi. Girecek şimdi hadi.
Vallahi seni ben çok memnun edeceğim.
Hadi. Ya oğlum bir dörtlük salla lan, ne olacak amına?
Yok oğlum. Oğlum free.
Beşiktaş'ta salladığın gibi.
Kanka free yapmak için kafada kurman lazım. Şu an kafam bomboş ve o kadar huzurluyum ki.
Free atmak için kafada kurmaya gerek yok. Ben burada yapıyorum sana free yok. Dinle şimdi benim sesimi. Salla sonrası bana sikini.
O da
Söylüyorum sana burada free.
çalıyor.
Dinlesen istersen de dinleme.
Şey vardı ya.
Kötü olmuş dersen de. Ben de seni sikeyim o zaman.
Hayır.
Dinliyorsun beni burada. Ben yapıyorum sana orada. Free ya da burada, şurada, orada. Dinliyorsun sesimi şurada.
En son biz evde gördüler.
<laughs> Çıktık evden. Eskişehir otogara geldik. Buradan şu anda nereye geçiyoruz Samet?
Akçakoşa.
Oğlum onu değil, şehri söyle.
Düzce.
Düzce'ye geçiyoruz. Düzce'de Samet Arslan CS kardeşime bir motor alacağız. Hayatını o motorla beraber düzelteceğine inanıyorum.
Tam o daha otobüsümüz gelmedi.
Bakalım motoru alabilecek miyiz?
Buzluk, şurada bir buzlu var bakalım.
Bakalım motoru alabilecek miyiz? Bakalım başımıza neler gelecek. Hepsi ya ikinci videoda part 2'de olur ya da bu videoya koyarım. Duruma göre anlaşırız, bakarız. Biraz da kafamız güzel, bizi mazur görün. Saat de 6, ben yapmak da üzereyim freestyle'ı. <laughs> Yetişemedim ya. Biraz daha kus, yetişemedim.
Lan oğlum gelsene lan buraya. Gel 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 lan gel.
Parmaklıyım aga. Ahmet beni parmakladı, fena bir kustum. Fena bir tekno.
Kusamadım ki. Bak poşet bomboş amına.
Aç ağzını. <laughs> Ahmet bana öyle yaptı var ya. Oğlum üstüne tükürme artık kanka. <laughs> Yeter artık amına koyayım. <laughs>
Kusamadım ya. Midem acıdı amına koyayım.
Kanka lan rüzgar buradan esiyor. Şöyle dön. Ne olur şöyle dön kanka. Vallahi üstüne tükürüp duruyorsun.
Kusamadım oğlum, kussam çoktan kusardım.
Tamam kusma oğlum. Şöyle dön, böyle tükür bak. Öyle tükürüyorsun ya.
Bunları niye kayda alıyoruz kardeşim, bana onu söyle.
Lan zaten kalmış burada 54 saniyemiz, sonra alamayacağız kayıtı.
<laughs> 54 saniye.
He, silmem lazım bir şeyleri. Belki de birilerini. Ya.
Aa.
Oğlum ne video çıkacak var ya, fena video çıkacak. Ya da kafam şu an çok güzel olduğu için çok güzel olduğunu. Ya bari benim üstüme tükürme amına koyayım, bir git ya kanka, git amına koyayım. Tekrar selam dostlar. Şu an neredeyiz bilmiyorum. Uyuyordum. Uyandım. Şöyle bir dağlık yerdeyiz. 25 dakika bir ihtiyaç molası verdik. Samet'le beraber Düzce'ye gidiyoruz biliyorsunuz. Samet bayıldı zaten, uyuyor. Ben de anlık bir uyuyordum zaten ama uyandım. Şimdi işte bir mola verdik güzel bir yerde.
Molamızdan sonra... Oğlum neredeyiz amına? Dostlar çok saçma bir şey oldu. Motor bayiye geldik. Bir baktık motor bayi Motonaz değil. Başka Reis Motor diye bir yer yazıyor. Aradım oradaki adamı. İçeride kimse yok. Numarasını bırakmış. Dedim abi sen Motonaz mısın? Dedim yok. O da dedi yok ben Motonaz değilim. Dedik abi Motonaz nerede? Merkezdeymiş. Biz boşu boşuna Nereye?
Köye geldik. Akçakoca.
Akçakoca'ya geldik boşu boşuna.
Okça mıydı?
Şimdi Düzce'ye geri döneceğiz amına koyayım.
Akçakoca mıydı?
Harika.
Merkeze geri gideceğiz. Burası harbi köy bu arada.
Şimdi benim parlak zekamla gelen bir fikirle otostop çekmeye karar verdik. Ölürsek bu videoyu izleyemeyeceksiniz.
Ahmet editlemez.
Eğer ölmüşsek like atıp <laughs> abone olmayı unutmayın ama.
Ahmet editlemez.
Tutmuyor. O hatayı yaptık bir kere amına. İstanbul'dan gelirken Samsun'a mal götürdüm. İnce varanda çektim. Yağmura.
Abi bir anlık hata nelere mal oluyor.
İhmalkarlık ya. Götümüzü kaldırıp kalın çadırı çekmedik. İnceyi çektik geçtik amına. Anasını dedim.
O gün de yağmur yağdı işte şansına.
Seks olmaz. Olmaz kardeşim. Böyle bir seks yok amına koyayım. Ya sen bir yemek yiyorsun, bir önüne atıyorum sana 4-5 çeşit yemek geliyor masaya. Bir de bir tavuk dürüm yiyorsun amına. Nasıl olacak şimdi bunun? Ne iş? Bunları yapacaksın. Çıkarmadan iki de o karının performansına bağlı. Bana öyle hayatıma iki tane kadın denk geldi. Çıkartmadan iki attırdı kendine yani öyle. Biraz da dolu olman lazım. Boş kafa da olmaz öyle.
Evet.
Olmaz öyle. Ben o zaman o karıya çıkartmadan attım da viski, kokain önümü zor görüyordum amına koyayım.
Abi karıyı hatırlamam bile bir mucize abi. <laughs>
Abi karı içiriyor zaten sana.
Oo, o kadar zenginliği mi? Harbi helal olsun be Mustafa abi.
Ve ben bu karıyla nasıl tanıştım biliyor musun?
Nasıl?
Babasının fabrikasına mal götürdüm abi. Tam gene bir perişan halde amına koyayım. Anladın mı?
O daha da iyi bir hikaye gibi.
Baksana. Dün gene iki tane ceza yedim. Anasını avradını sik.
Oo.
Neyden yedin abi?
Biri hız, biri süre.
Süre mi?
Günlük 9 saat kullanma hakkımız var. Haftada da bir gün 24 saat arabayı yatırmak zorundayız. Biz hiçbirini yapmıyoruz amına.
Ceza yazıp geçiyorlar değil mi?
Yazık geçiyorlar da puan bitiyor. Ben ehliyeti verdim.
Evet dostlar. Motonaz'dan şu anda Samet'in motoru çıkmış bulunmakta. Kardeşim ilk düşünceler neler? Motorunu aldık.
Kanka şunu bilmiyordum. Şu bir tık canımı sıkıyor çünkü ben buraya sepet koyduğumda buraya nasıl depoya benzin attıracağım amına.
Evet kanka sana gelip motor aldık burada ve sen motor hakkında hiçbir araştırma yapmadığını burada öğreniyoruz. Ne iş?
Ucuzdu.
<laughs> Ucuzdu.
Gerçekten ucuzdu. Çok ucuzdu hem de.
Ve entork yani aga. Ben bunu adam ederim, sıkıntı yok.
Motonaz'dan 60 bin liraya 12 ay taksitle bu motoru almış bulunduk.
Reklam da var.
Hızlı çıkış da yaptılar bize. Gelişte biraz sorun yaşadık ama
Ayaklığı var da arkaya kimse atmayacağız ya. Oraya sepeti koyunca <laughs> kimse gelemez istese de. Kanka bir şekilde adam edeceğiz.
biraz zor oldu ama oldu.
Yapacak bir şey yok. Bir şekilde adam edeceğiz. Şu bir tık üzdü beni ya. Bir de şuraya doğru açılıyor. Şu çok sıkıntı oldu ya.
Ya sepet oğlum arkaya kayıyor ya. Sepeti arkaya kaydırıp alacaksın. Şeyde Honda'larda da öyle. Honda'larda da kaydırmadan alamıyorsun. Sepetle oynaman gerekiyor.
Uğraşacağız ya. Bunu adam edeceğiz bir şekilde. Dur bakayım. Bunu adam edeceğiz bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Aldık artık. Artık. Benim namusum.
Evet dostlar. Motoru anlık olarak çıkarttık. Şimdi bir otogara gidiş maceramız olacak. Normalde rodaj bitmeden motora binmemek lazım. Ama biz buna mecburuz.
Neyse.
Let's go amına koyayım.
Oğlum motor sağ. Kanka sağa çekiyor. Adamlar motoru sattı. Bu saatten sonra niye baksınlar ki? Rodajı ben hep unutuyorum. Basacağım gideceğim. Ama videona ihtiyar.
Evet dostlar. Motoru birazdan otobüse yükleyeceğiz. Otobüsü yükleyebilmemiz için aynaları sökmemiz lazım. 14'ü versene. 13, 14.
17-14 o. Of erkek ya. Anasını sikme de motorun.
Gidonu kilitlemedin değil mi?
Ne yaptın lan Efe? <laughs>
Oğlum elimi çektim. İlk defa ayna söküyorum bu arada. Bu Apache'yi ilk defa hissediyorum. Ne yapıyorsun?
Hep sen mi yapacaksın ama?
<laughs> Bu ne lan?
Çıkmıyor mu? O borusudur direkt şeyin.
Ne kadar iğrenç durdu.
Bu arada çıkar bu. Nereden anlayacağım?
Evet arkadaşlar, bunun aynalarını da böyle söküyorsunuz. Burada plastiği var. Plastiği kaldırıyorsunuz. Ondan sonra buradaki alyanı girip böyle buradan gevşetiyorsunuz. Bu arada benim adım Öktem, veririm. <laughs>
<laughs> Ne yaptın lan motora?
Ne oluyor?
Efe.
Sıkıyorum galiba şu an.
Bir de tam tersi mi denesen? Tam tersiymiş değil mi?
Kanka daha dönme.
Nasıl dönmüyor mu? Dönüyor işte.
Tut.
Lan hangi elimle tutayım? Bir elimde telefon.
Lan şunu çek. Tut.
Oğlum ben bir de bunları takacak mıyım?
Oğlum bu ne? Sokacağım, döndüreceğim o kadar.
Ben sokup döndürme taraftarı değilim. Yoruldum. Yoruldum. Garip bir gündü. Hala kendime gelemedim. Ya bir gün uyandım ve motorum var. Borcum ikiye katlandı.
İnanılmaz apaçlı oldu ya. Şimdi hadi ön kaldırabilirsin <laughs> şimdi.
Oğlum çok iyi oldu lan. Çok iyi oldu lan.
Oğlum şunu da sökelim. Çok kötü duruyor kanka amına koyayım.
Hayır. Oğlum kanka ben onu Orhun abiyle konuşacağım.
Çok iğrenç duruyor.
Oraya bir şey ayarlayacağım da. Ya da sökerim yani, orada sökerim onu.
Hintli gibi duruyor amına koyayım. Kaldır.
Kanka şikayet yemeyelim bak.
Yok yok. <laughs> Evet dostlar, az önce Samet'in motorunu otobüse yükledik. Ama pek bir sabitleme yapamadık. İnşallah başına bir şey gelmeden sağ salim bir şekilde gidebilir. Çünkü başına bir şey gelirse gerçekten kendisi çok üzülür. Üzülmesini istemem. Bir boktan içeriğin daha sonuna geldik. Şimdi Düzce'den İstanbul'a evime geçeceğim. Biraz da yorgunum. Halimin kusuruna bakmayın. Hepiniz hoşça kalın.
Allah belanı.